Şimdi sevgili seyirciler, Aksaray'da bir evin balkonu camla kapatılırken korkunç bir hata yapıldı ya da hayati bir detay göz ardı edildi. Kombinin bacası içeride bırakıldı. Evin içine dolan karbon monoksit gazı anne ve bebeğini ne yazık ki hayattan kopardı. Uzmanlara göre yaklaşan kış öncesi kombi ve baca kontrollerinin yapılmaması işte bu örnekte olduğu gibi ölümcül sonuçlar doğurabilir. Peki kışa bu kadar az bir süre kala neler yapılabilir? Gelin bir bakalım.
Aksaray'da bir evin balkonu camla kapatılırken kombinin bacasının içeride bırakılması karbonmonoksit gazının eve dolmasına sebep oldu. 21 yaşındaki anne ve 1,5 yaşındaki oğlu yayılan gazdan zehirlenerek hayatını kaybetti. Uzmanlar yaklaşan kış öncesi benzer faciaların yaşanmaması için uyarıyor.
Yetkili firmaların bu anlamda cihazların kontrollerini, gaz sızdırmazlık durumlarını, herhangi bir kaçak olup olmadığını kontrol etmeleri gerekiyor. Kombilerde özellikle baca temizliğinin ciddi anlamda yapılması gerekiyor. Yılda bir kez en az temizlenme şartı var.
Kombilerde sızıntı yaşanmaması için bacalar sağlam olmalı, mutlaka dış ortama açılmalı.
Baca direkt olarak dışarıya çıkması gerekiyor. Yoğuşmalı kombilerde hem evi ısıtıyoruz hem de sıcak su ihtiyacımızı buradan karşılıyoruz. Bu noktada çıkan borular tabii ki düz bir şekilde dışarıya çıkmalı. Herhangi bir eğim olmaması gerekiyor.
Özellikle kombinin bulunduğu alanda havalandırmanın yeterli düzeyde olması da elzem.
Evlerimizde yahut işyerlerimizde doğalgaz kaynaklı zehirlenmelerden sakınmak için sahip olduğumuz en önemli tedbirlerden birisi havalandırma menfezleri. İşte bu menfezlerin soğuktan korunmak için kapatılması çok büyük bir risk arz ediyor.
Kombi bakımının düzenli yapılmasının yanı sıra gaz alarm cihazı taktırılması da alınabilecek önlemlerden.